Merhaba, Nagants Trade sisteminde sistem kurulumunu kısaca anlatacağım. İlk önce sistemimiz için vazgeçilmez olan grafik verisini indirmemiz lazım. Sistem tasarlarken ne kadar çok veri varsa bizim için o kadar önemlidir. Ne kadar çok veride optimizasyon yaparsak sistemimiz o kadar düzenli çalışır. Verileri indirmeden önce herhangi bir grafik ekranı üzerinden sağ tık yapıyoruz. Veri kısmına geliyoruz. Maksimum bar sayısını bir milyon olarak ayarlıyoruz. bir milyon yaptıktan sonra tamam diyoruz. Daha sonra okunacak bar sayısı, yani sistemin o an okuyacağı, grafik üzerinde bize yansıtacağı bar sayısında optimizasyon yaparken iki yüz bin olarak ayarlıyoruz. Optimizasyonumuzu yaptık. Sistemimizi robota bağlayacağız. Robotlarımızın daha hızlı çalışması, gün içinde bilgisayarımızın kasmaması için buradan okunacak bar sayısını on bin olarak ayarlayıp robotlarınızı bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Ama sistem için optimizasyon yapmadan önce burayı iki yüz bin yaparsanız daha çok, daha uzun bir veride optimizasyon yaparsınız ve sisteminiz daha sağlıklı çalışır. Bu ayarları yaptıktan sonra sol üstten ideale tıklıyoruz. Sunucudan veri indir, grafik kısmına tıklıyoruz. I M K B H V I P gün altmış beş bir olarak bu seçimleri yapıyoruz ve başlat diyoruz. Başlat dedikten sonra dosya sayısı yaklaşık üç bin beş yüzlerden geriye sayacak. Tekrar sıfır olduğunda grafik verilerimizin indirilmesi tamamlanmış demektir. Bu yaklaşık iki üç saati bulabilir. Sistemin, internetin o anki hızına göre değişir. Burası sıfır olduğunu varsayıyoruz. Kapatıyoruz. Grafik penceresi üzerinden sol üstte bulunan S harfine tıklıyoruz. Yani S, sistem harfine tıklıyoruz. B M Capital panelini açıyoruz. Üst tarafta beş tane sekmemiz var. Robot, işlemler, ayarlar, manuel tarama ve Nagants Trade olarak. Nagants Trade'in ayarlarını sadece bu Nagants Trade kısmına tıkladığınız zaman alt tarafta açılan altı tane sekmeden yapıyorsunuz. B M C taramalarının ayarlarını buradaki ayarlar yazan yerden yapıyorsunuz. Robotun başlatmasında buradan başlat diyerek robotunuzu başlatabiliyorsunuz. Nagants Trade'e geliyoruz. B M C taramaları için Nagants Trade altında sadece tek bir ayarımız var. O da Nagants Trade ayarlar kısmında hafta sonu çalışsın seçeneği. Eğer kriptolarda siz tarama sistemini kullanacaksanız, yine aynı şekilde Nagants Trade'de taramalarda hafta sonu kullanacaksanız hafta sonu çalışsın seçeneğini tıklayıp kaydet diyoruz ve sistemimiz hafta sonunda çalışıyor.
Daha sonra Nagants Trade'den sistemler kısmına geliyorum. İlk kurulumda burası sizde boştur. Bunların hepsini tek tek kendiniz oluşturmanız lazım. Siz sistem oluşturdukça yeni oluşturduğunuz sistem isimleri buraya yansıyacaktır. Orta kısımda strateji yazan bir yerimiz var. Burada Nagant Simple ve Nagants Trade olarak iki farklı seçeneğimiz mevcut. Nagant Simple sadece sistem hızı belirlediğimiz. Sistem hızı demek sistemin çalışma sıklığı. Sistem hızı ne kadar azalırsa sistem işlem sayısı artar. Sistem hızı artarsa işlem sayısı azalır. Bu ikisi arasında ters bir orantı vardır. Sistem hızını etkileyen tek şey bu parametre yazısı altındaki sayıdır. O P T bir, O P T iki ve adım kutucuklarındakiler sayılar sistem hızını etkilemez. Bunların anlamı O P T bir yirmi, O P T iki seksen. Yani yirmi ile seksen arasında birer adım olacak olarak optimizasyon yapmanızı sağlar. Buraya istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. İstiyorsanız birer birer, yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. İstiyorsanız beşer beşer, yirmi, yirmi beş, otuz olarak optimizasyon yaptırabilirsiniz. Sadece Nagant Simple'da optimizasyon yapacağımız için burayı bir olarak bırakabiliriz. Zaten Nagant Simple çok uzun sürmez optimizasyonu. Nagants Trade'e geldiğimizde burada yine aynı şekilde sistem hızı, ayrıyetten momentum gücü, bar kontrol, indikatör periyodu olarak üç farklı seçeneğimiz daha mevcut. Momentum gücü kar al ve stop seviyesi için kullanıyoruz. Bar kontrol yatay seviyelerin bastırılması için, yataydaki al satları daha aza, minimuma indirmek için. İndikatör periyodu dediğimizde sistemin ana yapısı içerisinde bulunan indikatörümüzün periyodu. İlk başta Nagant Simple'a geliyoruz. yirmi ile seksen arasında birer birer optimizasyon yapacağız. Farklı kaydet diyerek sistemimize bir isim tanımlıyoruz. Ben Türk Hava Yolları için bir sistem tasarlayacağım. T H deneme olarak yazıyorum. Tamam diyorum. Oluşturduğum sistemin ismi buraya geldi. Performans kısmına geliyorum. Oluşturduğumuz sistem buraya geldi. Optimizasyon kısmına geliyorum. Optimizasyon yapacağım sembol Türk Hava Yolları. Sistemi T H'ye deneme. Demin oluşturduğum isimdeki sistem. on dakikalık periyotta optimizasyon yapacağım. Nagants Trade bir trend takip sistemidir. Bunu beş, on, on beş dakikalıklarda kullanabilirsiniz. Daha düşük periyotlarda kullanmanızı tavsiye etmiyoruz.
Bu ayarları kontrol ettikten sonra bir de şurayı söyleyeyim. Başlangıç ve bitiş tarihi olarak bir seçenek mevcut. Buradaki başlangıç ve bitiş tarihi bu şekilde standart olarak gelir. Ama burayı asıl etkileyen sizin grafik üzerindeki okunacak bar sayınızdır. Yani sizin bar sayınızı buradan ne kadar ayarlarsanız bu sistem aslında orayı, o iki aralığı dikkate alır. O iki aralıkta optimizasyon yapar. Başlat diyorum ve sistem optimizasyon yapmaya başlıyor. Burada gördüğünüz gibi yirmiden seksene kadar sayıyor şu an. Teker teker getirileri, işlem sayılarını ve profit faktörü gösteriyor. Profit faktör karlı işlem oranı demektir. Profit faktör bir altmış ve üzerinde olmasını istiyoruz. Ne kadar yüksek olursa bizim için o kadar iyidir. İşlem sayısı da buradaki görülen işlem sayısı toplam işlem sayısı. Ama biz aylık ortalama on beş yirmi arasında olmasını tavsiye ediyoruz. on beş yirmi arasındakisi işlem sayısı trend takip sistemleri için idealdir. Getiri de yine aynı şekilde ne kadar yüksek getiri elde edersek bizim için o kadar iyi. Satır başlıklarına, sütun başlıklarına tıklayarak bunları kendi aralarında küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralayabiliyoruz. En yüksek profit faktörümüz bir seksen sekiz, en yüksek getirimiz de yetmiş sekiz seksen altı. Sol taraftan kaydet diyorum. Ve tekrar bir isim veriyorum. T H deneme bir dedim. Oluşturduğum sistem buraya geldi. Bunu tutup sürükleyerek sistem üzerine atıyorum. Bir de şunu bahsedeyim. Burada çift yön, alış tek yön ve satış tek yön olarak seçeneklerimiz mevcut. Çift yön olarak optimizasyon yaparsanız sistem her iki yönde de optimizasyon, yani her iki yönde de işlem açacak şekilde optimizasyon yapar. Bunu genelde vadelilerde kullanıyoruz. Yani hem long olarak hem de short olarak iki yönde de pozisyon taşıyabiliyoruz. Hisse tarafında kullanmanızı önermiyoruz. Çünkü hisse tarafında açığa satışların taşınması sıkıntı olabiliyor. Hisse tarafında sistem tasarlayacağınız zaman alış tek yön olarak tasarlayabilirsiniz. Alış tek yönü yine vadeli de kullanabilirsiniz ama sadece long pozisyon açar ve flat'a geçer. Satış tek yön olarak tasarlarsanız da hisse tarafında sadece açığa satış veya vadeli tarafta sadece short pozisyon olarak işlem açar. Bunu çift yön olarak tasarladık. Oluşturduğumuz sistemi grafik üzerine attığımızda grafiğimizi uzaklaştırıyoruz. Bu aşağıda bir getiri eğrimiz var. Getiri eğrimiz ne kadar lineer, düzgün bir şekilde yukarı doğru çıkarsa bizim için o kadar iyidir. Yani şöyle yaklaşık bir çizgi çektiğimiz zaman bu çizgi ne kadar yakın bir şekilde yukarı çıkarsa bizim için o kadar iyidir.
Sol tarafta seçeneklerimiz, göstergelerimiz var. Biz yetmiş yedi nokta iki aylık bir veride optimizasyon yapmışız. Yani bu yetmiş yedi ay boyunca sistemimiz yetmiş sekiz nokta seksen altı puanlık bir getiri elde etmiş. Son otuz gün, altmış gün, doksan gün olarak getirilerimiz var. Orta toplam işlem sayısı var bin üç yüz yirmi. Bunu burada görmüştük zaten. Ortalama işlem sayısı da aylık işte ortalama işlem sayısı on beş yirmi arasında olmasını istiyorduk. on yedi. Gayet güzel, ideal bir sistem kullanılabilir. Sistemimizi bu şekilde tasarladıktan sonra bir de performansını kontrol etmemiz lazım. Bu yukarıda önceden S olarak açılıyordu. Ben şimdi T H deneme bir sistemini grafik üzerine attığım için benim aç-, attığım sistem ismi görünüyor. Bu sistem üzerine tıklıyorum. Performans kısmına geliyorum. Bu şekilde bir ekran açıldı. Burada yine sistemin performansını, tasarladığımız T H deneme bir sisteminin performansını görüyoruz. Burada tam olarak hesap yapmak için lot kıs-, lot kısmına bin lot yazıyorum. İlk bakiyeyi de ilk fiyatın bin lotla çarpılmış olarak yazıyorum. sekiz bin sekiz yüz doksan T L yenile diyorum. Benim sekiz bin sekiz yüz doksan T L'm yetmiş iki nokta iki, yetmiş yedi nokta iki ay boyunca seksen yedi bin yedi yüz elli T L'lik bir getiri elde etmiş. Yani bu sistemi yaklaşık altı buçuk sene kullansaydınız dokuz bin liranız yaklaşık seksen yedi bin lira olurdu diyor bu sistem. Aşağıda Max D D hesapla diye bir seçeneğimiz var. Buna tıkladığımız zaman burada bir sayı görünüyor. Eksi üç nokta altmış iki. Max D D demek maksimum drawdown demektir. Yani sermaye erimesi. Bu sistem çalıştığı herhangi bir dönemde eksi üç nokta altmış iki puanlık bir sermaye erimesi yaşatmış. Yani bizim ana paramızı bir zarara uğratmış. Bu max D D ne kadar düşük olursa bizim için o kadar iyidir. Şimdi ben bu sistemi Nagant Simple'la yapmıştım. Nagants Trade için tekrar bir optimizasyon yapacağım. Sistemin max D D'mi düşürmeye çalışacağım. Profit faktörümü biraz daha yükseltmeye çalışacağım. Tekrar optimizasyon yapmadan önce lot kısmını tekrar bire, ilk bakiye kısmında yüze çekiyorum. Yenile diyorum. Ve bu penceremi kapatıyorum. Sistemler kısmına geliyorum tekrar. Sistem hızı parametre kırk bir olarak bulmuştuk. kırk biri kullanabiliriz dedik. Strateji kısmından Nagants Trade'e geliyorum. Ve sistem hızı kısmına komple kırk bir yazıyorum. Ki bu şekilde sistem hızını tekrar dikkate almasın. Sadece aşağıdaki diğer seçenekleri optimizasyon yapsın. Bu seçenekleri bu şekilde bırakabilirsiniz. Getiriye, profit faktöre çok fazla etkisi olmaz.
Bu şekilde optimizasyon yaptığınız zaman yaklaşık iki buçuk üç saati bulabilir. Sistemin performansına göre, sizin ne kadar okunacak barlı sayısıyla optimizasyon yaptığınıza göre, yani ne kadar bir veriyi optimizasyon yaptığınıza göre bu süre artar veya azalır. Bunu istiyorsanız bu şekilde bırakabilirsiniz. İstiyorsanız biraz azaltıp arttırabilir. Adım sayısını birer olarak yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Nagants Trade olarak bu şekilde ayar yaptıktan sonra tekrar kaydet diyorum. T H deneme bir sistemim üzerine kaydoldu. Tekrar optimizasyona geliyorum. Benim yetmiş sekiz seksen altılık bir getirim, bir seksen sekizlikte bir profit faktörüm vardı. Bunlardan daha iyi bir sonuç elde etmeye çalışacağım. Tekrar başlat diyorum. Bu optimizasyon süresi yaklaşık dediğim gibi iki buçuk üç saati bulabiliyor. Şu an mesela açılışta direkt yetmiş sekiz seksen altıdan seksen doksan sekizlik bir getiri, bir seksen sekizlik profit faktörden de bir doksan ikilik bir getiri elde etti. Biraz bekleyelim. Sistem şu an bizim girdiğimiz optimizasyon bir ve iki aralıklarında optimizasyon yapıyor. Optimizasyonun bitirdi olarak varsayıyorum. Durdur diyorum. Yine aynı şekilde burada en yüksek getiri ve en yüksek profit faktörüm bir doksan üçmüş. En yüksek getirim seksen doksan sekizmiş. En yüksek seçenek, yani bu sistemle çalışmak istiyorum diye bunu tek kaydet diyorum. T H deneme iki diye bir isim veriyorum. Bunlardan isterseniz ilk beş tanesini kaydedip o şekilde bir liste oluşturup o onların arasında bir eleme yapabilirsiniz. Oluşturduğum sistem buraya geldi. Bunu tutup grafik üzerine atıyorum. Getiri eğrimiz yine düzgün bir şekilde bir artma var. Ortalama işlem sayımız on yediden on dokuza çıktı. Sorun değil, yirmiye kadar kullanılabilir. Getirimiz yetmiş sekizden seksen doksan sekize çıktı. Bunun da performansını kontrol edelim. Te-, performans penceresini tekrar açıyorum. İlk lota bin lot, ilk bakiyeye de dokuz bin T L yazıyorum. Yenile diyorum.
Ve getirimiz biraz daha artıyor. Max T D'ye tıklıyorum. Eksi üç küsürlerden üç nokta elli idi. iki yetmiş altıya düştü. Yani kısa bir optimizasyonla hem getirimi arttırdım, hem profit faktörümü arttırdım, hem de max T D'mi düşürdüm. Sistemin ana yapısı belli olduğu için zaten siz ana yapıya müdahale edemiyorsunuz. Böyle kısa optimizasyonlarla, istiyorsanız manuel elle ayarlamalarla bunları değiştirebilirsiniz. Bu sistemi tamam olarak kabul ediyorum. Ben bu sistemi kullanırım diyorum. Bundan sonra Nagants Trade robotlar sekmesine geliyorum. Burada ekle ve başlat olarak iki tane seçeneğimiz var. Buradan ekleye tıklıyorum. Buradan oluşturduğum sistemi seçiyorum. Burada periyot kısmı kaç dakikalık periyotta optimizasyon yaptıysanız onu seçiyorsunuz. Analiz sembolüne Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları sembolünde analiz yaptık. Onu seçiyoruz. İşlem yapılacak sembol kısmına V I P T H'ye Türk Hava Yolları'nın vadelisine emir gönderebilirsiniz. Burayı istiyorsanız F alt T H'ye bu ayki vade olacak şekilde de seçebilirsiniz. V I P olarak yazarsanız direkt aktif vadeye emir gönderir. Sorun değil, ikisini de kullanabilirsiniz. Miktar kısmına kontrat miktarı, eğer vadeliye emir gönderecekseniz kontrat olarak, spot'a emir gönderecekseniz lot olarak yazıyoruz. Örneğin otuz kontrat. Buradan hesabımızı seçiyoruz. Başlatma ve kapatma saatlerine müdahale etmeyebilirsiniz. Burada yeni sinyalle pozisyona gir diye bir seçeneğimiz var. Bunu işaretlerseniz sistem işle açmadan önce yeni sinyali bekler. Yani sistem en son long pozisyondaysa short'u bekler. Short pozisyondaysa long'u bekler. Aşağıda pozisyonu yeni vadeye taşı seçeneğimiz var. Bunu işaretlediğimiz zaman bir gün kala saat on üç sıfır sıfırda bizim vadeli taraftaki kontratımız şu an on ikinci ay vadede, on ikinci ay vadeden bir sonraki Ocak vadeye, birinci ay vadeye otomatik olarak robot tarafından taşınır. Burada açığa satış seçeneğimiz var. Hisse tarafında bütün hisselerde açığa satış yok. Eğer açığa satışı buradan işaretlerseniz sisteminiz satış yapamaz, hata verir. Sağ tarafta pasif aktif seçeneği var. Yani sistem çalışsın mı, çalışmasın mı olarak bir seçeneğimiz var. Gerçek sanalda çalışacaksa gerçekte mi çalışsın, sanalda mı çalışsın olarak bir seçeneğimiz var. Burayı aktif sanal olarak ilk başta sistemimi gözlemlemek, izlemlemek için bu şekilde seçiyorum. Kaydet diyorum. Oluşturduğum sistem buraya geldi. Önceki sistemleri pasife alayım.
Oluşturduğumuz sistem buraya geldi. Yanındaki aktif tiki işaretli. Buradan başlat dediğiniz zaman sistemler burada taramaya başlar. Artık sistemimizi robota bağladık, başlattık. Kendisi otomatik olarak artık yeni sinyal geldiği zaman emiri gönderecek. Duraklat dediğimizde de sistemimiz duraklıyor. İşlemler sekmesinde gün içinde yapılan alış satış işlemlerini görebilirsiniz. Bu işlemler sayfası saat on ikiden sonra veya ideal programını kapatıp açtığınız zaman sıfırlanır. Bir liste tutmak isterseniz saat on ikiden önce veya ideali kapatmadan önce Excel kısmına tıklayarak bunları Excel dosyası halinde çıktısını alıp kendiniz istatistik tutabilirsiniz. Ayarlar sekmesine geliyorum. Burada işlem olunca mail gönder, işlem olunca S M S gönder seçeneği var. Bu mail alıcı kısmına mailinizi yazarsanız alıcı, işlem olduğu zaman size mail gelir. Veya işlem olunca S M S gönderi işaretlerseniz ve buraya telefon numaranızı yazarsanız işlem olunca size mail gelir. S M S kullanımı ücretsizdir. Bu sis-, sistemin kendi ücretinin içerisinde. Bu ayarları da ayarladıktan sonra kaydet dediğimiz zaman sistemimiz kaydolur. Anlatacaklarım bu kadar.